Yani sen bari söyle. 40 gündür ben burada bekliyorum ya.
Bu ne?
Yani onu sitem et.
Bu ne?
Bu Füsun'dan mesaj geliyor. Sen diyor o kadıncağıza niye bağırıyorsun?
Hem de çok çok.
Bağırmadım ya. Ya konuşma anlatmaya uğraştıkça onu bağırma gibi bağırdı.
Şimdi evladım, şimdi şöyle oluyor. Orada sen de haklısın orada. Çünkü sen hakikaten bazen yani karşıya bir şey söylemedi.
Hı. Yok o.
Hadi daha daha güzel bir şey ver.
Üzülür diye belki. Ondan sonra o havayı veriyorsun.
Neyse.
Yani bizler biraz daha mutedil konu. Sen de o kadar yok.
Hayır şimdi ben niye sinirlendim biliyor musun?
Hadi hadi.
Füsun bize bakmaya bile tenezzül etmiyor.
Anime kızına dönüştürmüş.
Ondan sonra aslında tamam mı?
Hadi onu verme bak. O şeyi ver.
Beni arıyor.
Ayakkabı mı?
Yani mesaj çekiyor.
Ayakkabı ne alaka?
Sen diyor ne türlü şey yapar. Hemen bir mesaj çekip sana cevap bile vermeyeceğim diyor. Kapat.
Bu ne?
Hemen beni hani provoke etmeye çalışıyor ki cevap vermemi sağlamak için.
Çok güzel bir şey çıkana kadar hep böyle. Bu ne oğlum, buzdağı mı olacağım?
Hiç cevap vermiyor. Öyle
Ki oğlum duruşum çok kötü ama.
Keşke onu böyle çekmeseydin. Şey sessiz bıraksaydın.
sinir oldum ya.
Tövbe tövbe.
Bu kadar saçmalık görmedim ya.
Arada ben üzülüyorum evladım.
Ama
Arada ben üzülüyorum evladım.
Bu ne oğlum?
Bodrum'a gidiyorum.
Mısır çıktı.
Hala onun banka hesaplarını kontrol ediyorum.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Gidiyorum bankadan ne kadar bakiyesi kaldı. İşte orada da o şeyler çıktı.
Kendim mısır oldum.
Otomatik ödemeleri. Hani para dedim ya sana.
Buraya çıkar.
Otomatik ödemeler.